23 Kasım'da Düzce'de meydana gelen 5.9 şiddetindeki deprem nedeniyle iş yerleri zarar gören esnaf ve sanatkarlar için DESOB'tan duyuru yapıldı. Mağduriyet yaşanmaması için 11 Ocak Çarşamba gününe kadar gerekli başvurunun yapılması gerektiği belirtilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. 23 Kasım tarihinde meydana gelen deprem nedeniyle doğrudan ya da dolaylı yönden hasar ve zarar gören, iş kaybı yaşayan ve yasal süresi içinde resmi makamlara hasar beyan etmemiş olan esnaf ve sanatkarların mağduriyetlerini gidermek ve devletimizin sağlayacağı imkanlardan KOSGEB kredilerden yararlanabilmeleri için 11 Ocak 2023 tarihine kadar bağlı bulundukları odalara başvurmaları gerekiyor denildi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, büyük önem verdiği ve derenin şehirle bütünleşmesine katkı sağlayacak olan Türkiye Belediyeler Birliği ödüllü Asar Deresi projesinin Küçüksu Köprüsü, Şakuş Köprüsü arasında devam eden ilk etap çalışmasında 7 basamaktan oluşacak olan Amfiteyatro Amfi'nin betonunun atıldığını kaydetti. 430 metre uzunluğunda 32.700 metrekarelik alan genelinde ekiplerin çalışmalarını sürdürdüğünü ifade eden Başkan Özlü, yeni bir kent odağı üretmeyi amaçladıklarını ve bu çerçevede hareket ettiklerini söyledi. Projenin sorunsuz ilerlediğini, fore kazık çalışmaları ve grobeton dökümünün ardından mevcut düzenlemeleri sürdürdüklerini dile getiren Özlü, bir yandan dere içi çalışmaların devam ettiği projenin ilk etabında eş zamanlı olarak amfinin yapımına başlandığını paylaştı. Başkan Özlü 7 basamaklı olacak şekilde düzenlenen amfimizin temel betonunun dökümü ekiplerimiz tarafından gerçekleştirildi. Kısa süre içerisinde tamamlayacağımız amfimizle beraber ilk etap projemiz içerisinde yer alacak olan restoran, büfe ve yay şeklindeki iki aktif yaya köprümüzün de çalışmalarını sürdüreceğiz. Cep otoparklarımızın yanı sıra yol kenarlarında bisiklet ve park yerlerini konuşlandıracağımız çalışma ile şehrin gerdanlığını vatandaşlarımızla buluşturacağız dedi. Olay Beyköy Beldesi 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Düzce Cam Fabrikası'nda çalışan 37 yaşındaki Kürşat Kılınç isimli işçinin üzerine cam taşıma vinci düştü. Ağır yaralı olarak ambulansla Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Kılınç, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili olarak soruşturma sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sakarya Tank Palet Fabrikası'nda düzenlenen yeni nesil fırtına obüslerinin teslim törenine katıldı. Düzenlenen törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kuvvet Komutanları, Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, milletvekilleri, belediye başkanları ve fabrika çalışanları katıldı. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan şu ifadelerde bulundu.
Fırtına obüsünün ülkemize, milletimize ve ordumuza hayırlı olmasını diliyorum.
İnşallah bu sayıyı önümüzdeki dönemde yeni teslimatlarla toplamda 140'a kadar çıkaracağız. Yeni nesil fırtına obüsleri şu an envanterde olan modellere kıyasla pek çok avantaja sahip. Yürütülen çalışmalar neticesinde obüslerimizin hem beka kabiliyeti hem de ateş gücü artırılmıştır. Kazandırılan ilave yetenekler arasında yeni nesil atış kontrol, otomatik mühimmat yükleme, sürücü görüş, otomatik yangın söndürme, iklimlendirme, uzaktan kumandalı silah, yenileştirilmiş palet askı donanımı, yeni nesil yardımcı güç grubu gibi pek çok kritik unsur bulunuyor. Fırtına obüslerimizin gücüne güç katan tüm bu sistemlerle aynı zamanda dışa bağımlılığımızı da azaltmış oluyoruz. Motor ve transmisyon konusunda bir süredir yürüttüğümüz yerlileştirme faaliyetlerini inşallah 2 sene içerisinde tamamlayacağız. Fırtına obüslerimizde 2025 yılından itibaren BMC Power tarafından geliştirilen motor ve transmisyonu kullanacağız. Böylece savunma ürünleri ihracatımızda zaman zaman karşımıza çıkan lisans meselesini de kökten çözüme kavuşturacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcılığını ve harekat kabiliyetlerini çoktan ileri taşıyan bu projenin icrasında görev alan herkese teşekkür ediyorum. Altay tankı başta olmak üzere fabrikamızda yürütülen diğer stratejik projelere de teşmil ederek çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Mayıs ayında 2 adet yeni Altay tankımızı testlerini gerçekleştirmek üzere ordumuza ve güç grubunu yapacak firmaya teslim ediyoruz. Yeni Altayların testlerini tamamladıktan sonra inşallah 2025 yılından itibaren proje ortaklarımızla birlikte seri üretime başlıyoruz. Fırtına obüsleri ve Altay tanklarımıza ilave olarak Arifiye tesisimizde Altuğ 8x8
Düzce'nin birbirinden müstesna lezzetleri damaklarda iz bırakmaya devam ediyor. AK Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen genişletilmiş il başkanları toplantısı sonrasında Düzce yemekleri büyük ilgi gördü. Beltur tarafından hazırlanan yemeklerin tamamında Düzce'nin yöresel lezzetleri tercih edildi. Katılımcılara karalahana çorbası, yufkalı konuralp pilavı, dana etli lepsi, kaldirik kavurması, sızbal, harşıl, Akçakoca menengütçe tatlısı ve Düzce şırası ikram edildi.
Beltur'un özenle hazırladığı yemeklerin tadına bakan başkanlar tam not verdiler. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü her zaman her yerde Düzce'mizi tanıtmaya devam ediyoruz, edeceğiz dedi. Düzce Halk Eğitim Merkezi bünyesinde bilgisayardan yabancı dile, müzik aletlerinden el sanatlarına kadar birçok farklı branşta eğitimler verildi. Talebe göre açılan kurslarda 32 bin kursiyer eğitimlerini tamamlayarak sertifikalarını aldı. Halk Eğitim Merkezi Müdürü Hüseyin Can, 2022 yılının dolu dolu geçtiğini ifade ederek şöyle konuştu.
Çiçek çizeceğim daha doğrusu. O resmim hareketlenecek. Acaba nasıl olacak? Şırıngayla su alacağım. Resmimin etrafı. Bakın arkadaşlar, Evet. Şu şekilde tahta kalemini yaptım. Bakın arkadaşlar. Evet.
2022 yılı çok dolu geçti. Tabii bizim kursiyerlerimiz en başta geldikleri kursun yeteneklerini ve becerilerini öğrenmekle beraber asıl burası onlar için kurstan öte bir terapi merkezi gibi mutlu oluyorlar. O zaten en baştaki en büyük kazancı, o yetiyor onlara. Tabii bizim Düzce merkezdeki bütün mahallelerde kurslarımız var. Ayrıca şimdi köylerde, köy yaşam merkezlerinde de halk eğitim kurslarını, özellikle dikiş nakış kursları başta olmak üzere kurslarını açmaya başladık.
Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Düzce Belediyesi tarafından yapılan ve gelenek haline gelen Düzce Yürüyor, Yüzler Gülüyor da gençler bu haftada kent ormanı doğal parkurunda yürüdü. Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Düzce Belediyesi'nin ortaklaşa yaptığı spor akademisi faaliyetlerinden olan Düzce Yürüyor, Yüzler Gülüyor, Bahçeşehir bölgesinde bulunan kent ormanı doğal yürüyüş parkurunda gerçekleştirildi. Sabah saatlerinde başlayan yürüyüş sonunda katılımcılar Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün ikramı ile kahvaltı yaptı. Yürüyüş birlikte hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi. Anadolu Otoyolu Sakarya Hendek geçişinde gece saatlerinde meydana gelen yangında tanker alevlere teslim oldu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler yangını kısa sürede kontrol altına alarak söndürdü. Tankerden geriye ise demir yığınları kalırken o anlar saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı.
Vallahi bilmiyoruz ne olduğunu.
Mithatpaşa Mahallesi, Gülbağ Sokak'ta iki katlı evin birinci katında şofbenden çıkan yangın itfaiye ekiplerini harekete geçirdi. Olay yerine sevk edilen ekipler yangını büyümeden söndürdü. Yangın esnasında dumandan etkilenen bir kişiye bölgeye sevk edilen ambulansla müdahale edildi. Paniğe sebep olan ve maddi hasarın meydana geldiği yangına ilişkin inceleme başlatıldı. Türkiye'nin dört bir yanından her mevsim ziyaretçilerini ağırlayan Abant Gölü Milli Parkı'nda ziyaretçiler keyifli vakit geçirdi. Hava sıcaklığının gece saatlerinde eksi derecelere düşmesinin ardından gölün kıyı kenarları buz tuttu. Kış mevsiminde güneşli ve bir o kadar da soğuk havada doğa harikası Abant'ı ziyarete gelen vatandaşlar göl çevresinde horon oynayarak keyifli vakit geçirdi. Kısmen buz tutan gölün üzerine vatandaşların çıkmaması için jandarma ekipleri anonslarla uyarılarda bulundu. Göl çevresine uyarı levhaları asıldı. Güneşli havada ortaya çıkan görüntüler ise fotoğraf tutkunlarını mest etti.
Mudurnu ilçesinde gün boyu sis etkili oldu. İlçede etkili olan sis akşam saatlerinde etkisini kaybederken gün batımıyla oluşan manzara görsel şölene sahne oldu. Bulutları kızıl renge boyayan güneşin dağların arkasından batışı fotoğraf tutkunlarına kartpostallık kareler sundu. Muhteşem manzara görenleri adeta mest etti.